Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Sonradan izleyen bütün herkese teşekkür ederim. Mucize olmak. Bugün yirmi birinci günümüz mucize olmak. Nedir bu mucize olmak? Gerçekten aslında biz mucize varlıklarız. Gerçekte olduğumuz o muhteşemlikle bir ve bütün olarak neleri daha fazlasıyla oluşturup yaşayabiliriz? Nasıl mucize varlıklarız? Bunu algılamamız, bilmemiz, olmamız ve alıp kabul etmemiz için neleri algılayabilir, bilebilir, olabilir ve alıp kabul edebiliriz? Evet, bugün yirmi birinci gün. Gerçekte olduğumuz kolaylık, neşe, ihtişam, bolluk, bereket, olasılıklar, sihir ve mucize olmak. İşte bunun önünde hangi bariyerlerimiz, hangi varsayımlarımız, hangi sabit kararlarımız, bakış açılarımız varsa hepsinin eriyebilmesi için bir proses yapıyoruz. Bugün yirmi birinci gününü zaten artık biliyorsunuz. Hediyeleri nelerdir? Kolaylıkla. Kendinizin tam da olduğunuz o mucizeye açılmanız için neler mümkün? Gerçekten neler mümkün? <laughs> Gerçekten dediğinizde orada gerçek enerjileri çalışır. Gerçek diye sorduğunuzda bir şeyde orada gerçek enerjileri açığa çıkar. Siz onu bilirsiniz. Burada benim için gerçeklik nedir diye sorduğunuzda sizin için olan gerçeklikleri siz bilirsiniz, algılarsınız onu, fark edersiniz. Ve bu muazzam. Tüm bariyerler aşağı. Hep böyle başlıyoruz değil mi? Tüm bariyerlerimiz aşağı, yeryüzünün çekirdeğine onları bırakalım lütfen. Ve her yöne genişleyelim. Bedenimizin dış çevresinden, tam bedenimizin de değil tabii, her yöne genişleyelim. Küresel biçimde her yöne, her yöne, her yöne, her yöne genişleyelim. Evrenden kocaman olalım, evreni içimize alacak kadar genişleyelim. Ve sonsuz varlığımızda, sonsuz algılama, bilme, olma, alıp kabul etme alanından işlevsel olmamız için yedi yirmi dört Neler mümkün? Bu soruyla başlayalım. Neler mümkün gerçekten? Çünkü biz biliriz, biz algılarız, biz farkındalığı çok yüksek, çok fazlasıyla kapasitelere sahip varlıklarız. Gerçekten, gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten, gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili ne varsa hepsini gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların ve sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz ve bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet.
Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Ve bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal eder miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz? Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için ne kadar varsayımsal gerçeklik savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Ve bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için ne kadar varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz ve bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet.
Gerçekten gerçek. Oh. <laughs> O nasıl bir esnemeydi? <laughs> Kaptırdım gidiyorum. <laughs> Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili ne varsa hepsini gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve de kullanıyoruz? Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Bununla ilgili ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz ruz ruz. Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Ben ediyorum. Bu neler yaratır? Gerçekten neler yaratır? Wow. Wow, wow, wow. Bundan daha iyi nasıl olur gerçekten? Gerçekten. Gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçeklik savunuyoruz kullanıyoruz. Savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Access Consciousness'ın temizleme cümlesini söylüyorum evetten sonra. the clearing statement nokta com'dan bakabilirsiniz. Doktor Dain Heer ve Simon Milasas'ın anlatımıyla. Google'a da yazsanız orada çıkar. Gerçekten, gerçekte olduğumuz kolaylık, neşe, ihtişam, bolluk, bereket, olasılıklar, sihir, mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Benim için neler mümkün, benim için neler yaratır gerçekten. <laughs> Beşiktaş. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin ta kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz?
Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz ve bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylık, neşe, ihtişam, bolluk, bereket, olasılıklar, sihir olmamak için, yürüyen mucize olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Oh.
Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz ve kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Gerçekten gerçekte olduğumuz kolaylığın, neşenin, ihtişamın, bolluğun, bereketin, olasılıkların, sihrin, yürüyen mucizenin kendisi olmamak için kaç tane varsayımsal gerçekliği savunuyoruz, kullanıyoruz. Bununla ilgili ne varsa gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. <laughs> Ve otuz üç defa söyledik prosesi. otuz üç defa. Hadi kontrol prosesi yapalım birazcık. Tüm sonsuzluk boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji alan, bilinç, seçim olabiliriz? Ve buna izin vermeyen ne varsa tümünü gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Tüm sonsuzluk boyunca ben ve bedenim parayla, toplam kolaylıkla, kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji alan, bilinç, seçim olabiliriz? Ve buna izin vermeyen her şeyi gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Tüm sonsuzluk boyunca bedenimle, toplam kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla, kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmem için hangi enerji alan, bilinç, seçim olabilirim? Sihirler, mucizeler, gizemler, olasılıklar, kudret, güç, farkındalık <laughs> olabilirim. Ve buna izin vermeyen ne varsa gazilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz? Evet. Wow. <laughs> Kontrol prosesi. Ne kadar ferahlık, ne kadar hafiflik, ne kadar geniş o olduğumuz alan olabiliriz şimdi kolaylıkla. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum hediyenize. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir? Başka neler mümkün? Sizin için de kolaylık sağlıyordur. Olduğunuzda, iptal ettiğinizde, evet dediğinizde, yaşamınızda Hangi yoğunluklar kolaylıkla değişir ve sizin gerçekte olduğunuz o muhteşemlik haliniz açığa çıkar kolay, neşeli, ihtişamlı olarak. Tam da kendi sihrinizde. Bunun için neler mümkün? Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.